Demek Seher kızımız gazetecilik okuyor.
Evet, İletişim Fakültesindeyim. Gazetecilik bölümü.
O gün oğlumuz?
Londra'da okudu. Şimdi babasıyla çalışıyor.
Ay ne güzel.
Ya kızım da Fransa'da okuyor.
Aa,
Böyle bir babaya sahip olduğun için çok şanslısın delikanlı.
Teşekkür ederim.
Seher de çok şanslı canım.
Sen Seher'cim Avrupa yapmayı düşünmüyor musun?
Yani okulum şimdilik harika gidiyor. Tabii ki yarın öbür gün gidip Avrupa'yı gezmek, görmek isterim ama asıl hedefim okulumdan mezun olup ülkeme hizmet etmek.
babasının kızı. <laughs> İdealisttir benim kızım. Ama çok çalışkandır. Yani ileride sizin gibi çok başarılı biri olacağından hiç şüphem yok.
Ah Anneciğim çok kibarsın. Teşekkür ederim.
İdealler olmadan yaşayamıyor insan değil mi Seher? Ben de senin gibiyim. Yani aklıma koyduğum her şeyi yapmak isterim.
<laughs> Evet, medya dördüncü kuvvet diye diye bana radyo aldırdı.
Radyo mu?
Evet.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Seher de bizim polis radyosunda çalışıyor.
Öyle mi?
Evet.
Ne yapıyorsun orada?
Hiç öyle müzik yayını yapıyorum.
Siz radyoda yayınlara başladınız mı? Hani bildiğim kadarıyla onunla ilgili yasa henüz çıkmadı.
Ay aman Çetin, hemen yasa masa ne oluyor?
Yani ufak tefek deneme yayınları yapıyoruz şu anda. İşin daha çok başındayız ama birkaç aya yasa çıkar herhalde değil mi?
Herhalde.
Aklıma bir şey geldi. Seher, bizim radyoda yayın yapsana.
Aa, neden olmasın? Radyo orada öyle duruyor. <laughs>
Seher'cim bizim evde her şey böyle ışık hızıyla yürür.
Yani <laughs> evet, şimdi öyle bir anda sorunca ne diyeceğimi bilemedim ben.
Canım bilemeyecek bir şey yok işte. Oldu bitti. Bence yarın gel bir deneme kaydı yapalım. Sonra istersen canlı program yap. Ha?
Ne güzel işte. Hı?
Tamam olur. Yarın geleyim deneyelim.
Süper.
O zaman hayırlı olsun diyelim mi?
Evet.
Evet.
Kahvelerimizi nasıl içeriz?
Çetin biz kahvelerimizi şöminenin başında alalım.
Beyler şöminenin başında alıyorlar. Siz nasıl içersiniz?
Sade.
Sade içerim ben de.
Sade. Sen de sade içersin.
Çetin ortağımla yolları ayırıyoruz. Artık benimle yürümek istemiyormuş. Ben durmayı sevmem bilirsin. Ben ilerlemeyi severim.
Geri bas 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 bas. Adi şerefsizler.
Durmak istiyorsa hay hay. Orhan artık bol bol dinlensin. Onun emeklilik belgelerini sen halledersin değil mi?
Tabii. Sabah ilk iş hallederim.
Sabah değil, sabah değil. Şimdi hemen buradan çıktıktan sonra sabaha bırakma.